Yağmurların endamı üzerinde yüreğimi sana emanet edip ilk adımı atıyorum sensizliğe. Gözlerine dokunmadan gidiyorum sevgili. Olmadı işte, bir olmadı yüreklerimiz. Hep ıslak kaldı hayallerimiz. Çırpınıp dururken birbirimize, ellerimizde parçalandı sevgimiz. Yarım kalmış bedenimle yürüyorum soğuk kaldırımlarda. Sorma ne halde olduğumu, benden taraf değil isterim. Yürüyorum öylesine sevdanın serin yüzünde. Simsiyah saçlarımı örüyorum dertlerimle. Dokunma sakın, dokunma. Vedamın soğukluğu değmesin dudaklarına. Biliyordum, incinen bir hayattı bizimkisi. Şimdi savuruyor rüzgarıyla beni. Dönüp bakmaya cesaretim bile yok. Dalından düşen bir yaprak gibi ayaklarına. Bırakıyorum son busemi. Göremedim, nice baharlar solmuş gözlerinde. Pembe sandığım hayallerim yormuş içten içe. Ben hece hece susarken o çığ gibi yığmış acılar üzerime. Dayanamıyorum artık, kaldırmıyor yüreğim bu acıyı. Dünya başıma yıkılsa da yıkıla yıkıla gidiyorum. Yıkıla yıkıla gidiyorum sevgili. Elveda deme sakın, ben uğurlarım kendi kendimi. Üşüyen gecelerime sarılır, yakarım ateşimle. Sus, sakın bir şey söyleme. Dilimde bin bir sitemle giderim sessizce. Sakın bekleme beni sakın. Yolum düşmez artık gözlerine. Yolum düşmez artık gözlerine. Bedenim yol alsa da yüreğime öyle essin ki sevgili. En acısı da sen kokunca bu şehir. Nefes alamıyorum. Onca yanlışın içinde gerçek olana sığamıyorum. Gel de azat et ruhumu ne olur. Sevda taşını çek önümden. Sağım solum veda derken yorulmuşum, ben yanmışım, ben yıkılmışım. Gidiyorum.